GündemTV.com haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün Eldivan ilçemizde İYİ Parti Belediye Başkanı adayı Halil Aydın Bey ile birlikteyiz. Sayın Başkanım diyelim, hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başkanım, hem Eldivan'da siyasette, ticarette önde gelen isimlerden birisin. Artı Halil Aydın'ın ailesi de Eldivan'ın önde gelen ailelerinden. Doğru mu başkanım?
Doğrudur, doğrudur.
Peki başkanım, siz belediye başkanlığına iten etken ne diye sorsak, Halil Aydın neden belediye başkanı adayı oldu desek ne dersiniz?
Ben öncelikle 31 Mart'ta yapılacak bu seçimlerin Eldivan'daki tüm siyasi parti mensuplarına, diğer belediye başkanı adaylarına ve onların ailelerine, Eldivan'ımıza, vatanımıza, milletimize hayırlar getirmesini diliyorum.
İnşallah.
Allah'ın izniyle biz bu yola çıktık. Eldivan'ın tüm sorunlarını biliyoruz. Yani Eldivan'ımız geri kaldı. Hizmette geri kaldı, eğitimde geri kaldı. Bu nedenle biz bu işe talip olduk ve adayız.
Ateşten gömleğe giydik, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Zaten gömlek sırtınızdaydı başkanım. Halil Aydın'ın siyasi bir geçmişi zaten var. Siyaseti bilen, donanımlı bir isim. Peki Eldivan'ın eksikleri neler diye sorsak, Eldivan'da ne yok da siz neyi getireceksiniz veya Eldivan'da ne vardı da Eldivan neleri kaybetti diye sorsak.
Şimdi öncelikle Eldivan'da çok eksiklik var.
Evet.
Eldivan'daki en büyük şu andaki sorunumuz giden yüksek okulumuz. Yani 14 Mayıs seçimlerin öncesinde Cuma günü mitingler vardı.
Evet.
Mitinglerin önceki pazartesi günü Şabanözü Belediye Başkanımız bizim buradan giden bölümlerin Eldivan'a, Şabanözü'ne giden bölüm, yani Eldivan'dan Şabanözü'ne giden bölümlerin resmi olarak Şabanözü'ne gittiğine dair beyan etti internet, Facebook üzerinden.
Beyan etti.
Ben de o beyana istinaden dedim ki Eldivan Meslek Yüksekokulu'nu kaç paraya Şabanözü'ne sattınız?
Evet.
Akabinde Cuma günü mitingler oldu. Orada dönemin AK Parti milletvekili ve aynı zamanda milletvekili adayı olan Salim Bey bana hitaben işte Şabanözü'ne üniversiteyi kaç paraya sattınız dediğimi itham etti. İşte bizi başka yalancılıkla suçladı, iftirayla suçladı. Bu okulun Haziran Temmuz aylarında inşaatına başlanacağını, Eylül Ekim aylarında tamamlanıp eğitim ve öğretime kazandırılacağını söyledi.
Evet. Evet.
Ancak akabinde biz şu anda aralığın ortalarındayız. Biz daha oranın temelini göremedik. Okulun tamamlanması bırak, temelini göremedik. Çünkü oraya okul temeli atacaklarında biz başından beri inanmıyorduk. Çünkü mevcut belediye başkanının oraya dükkan projeleri var. Daha doğrusu rant projeleri var.
Ortağı olduğu, biz bunu her zaman söylüyoruz. Cumhur İttifakı ortağı olduğu ilçe başkanıyla beraber şu anda oraya dükkanlar projeleri çiziliyor. Kimlere rant sağlanacağını da gayet iyi biliyoruz. Biz de evet.
Ya projeler çizilmiş mi başkanım? Yani dükkan projeleri, o yıkılan yerlerin
Tabii. Okul projemiz yok.
okul yok.
Dolayısıyla okulumuz başka yere yapılacakmış. Rivayetten itibariyle. Ancak ortada böyle bir rant meselesi var. Biz bu rantın karşısındayız.
Şimdi başkanım biz size zaten ne zaman röportaj yapsak bir rant meselesini ortaya atıyorsunuz.
Var.
Şimdi belediye başkanı adayı oldu, artı müteahhitlik yapıyorsun. Peki Eldivan'da konut sorunu var mı?
Eldivan'da konut sorunu var. Konut TOKİ bitmedi.
TOKİ bitti mi başkanım?
TOKİ bir senedir yarım vaziyette bekliyor. Arkadaşlar ilgilenmediler herhalde. İlgilenmek de istenilmiyor herhalde.
Evet.
Yani oradaki şu anda inşaat bitmedi. Hala hazırda o şekilde duruyor. Yarım bir şekilde.
TOKİ'miz duruyor.
TOKİ duruyor.
Peki başkanım ben şey soracağım. Eldivan'a baktığımız zaman sosyal medya hesaplarında falan da bazen böyle reklam görüyoruz. Parsel parsel Eldivan'da satılık arsa, satılık arsa. Eldivan'da satılık arsa kaldı mı diye sorsak başkanım.
Valla Eldivan'da satılık arsa kalmadı desek <laughs> yalan olmaz.
Var mı?
Şimdi şöyle, Eldivan'a hakimiz.
Çünkü
Eldivan'da yolun alt tarafında Büyük Ova projesinde olan bölümler. Yani bizim Emirgölü'dür, Karapınar mühitleri dediğimiz alanlarda şu anda yer kalmadı.
evet. Evet.
Ve bu yerlerin hepsi malum zatlar tarafından satıldı. Belediyemiz de Allah razı olsun içme sularına kadar bağladı. Ancak buraya hobi bahçesi olarak kullanan vatandaşlarımız, Çankırı'dan gelen misafir arkadaşlarımız bu suyu içme veya kullanma için değil de sebze yetiştirmek, bahçe yetiştirmek için kullandılar. Dolayısıyla yaz aylarında Eldivanlı vatandaşımız su sıkıntısı yaşadı.
Şimdi Sağlık Meslek Yüksekokulu Eldivan'da var mı şu anda?
Yok, temeli bile yok.
Yok. Temeli de yok, kendisi de yok.
Yani
Bir ara vardı herhalde, gitti.
ya okul gitti. Yani dediğimiz gibi okulu Şabanözü'ne, Çerkeş'e bölümlerini çektiler.
Karakol yıkıldı herhalde. Belediye binası da yıkıldı.
Tabii yapılacak yıkıldı. Şu anda mevcut yere okul değil de dükkanlar yapıp valla arkadaşlar dükkan yapacaklarmış.
Meydan mı olacak başkanım?
Bize de nasip olursa biz belli bir bölümünü meydan yapacağız.
Evet.
Yani belli bir bölümünü meydan yapacağız.
Malum o
Okulumuzda biz gerekli şekilde yapacağız. YÖK'e sunacağız. Okulumuzu buraya geri getirmek için elimizden gelen çabayı da sarf edeceğiz.
yani Halil Aydın'ın Eldivan'a yapacağı ilk hizmet
2 yıl içinde o binayı yapacağım Eldivan'a.
o binayı yapacaksınız.
Evet. O 2 yıl içinde o binayı yapacağım.
Konut sorunu
Konu sonunda şu şekilde biz Kentsel dönüşüm. Eldivan'ın eski, yani şöyle söyleyeyim, Cami Mahallesi'nden Dere Mahallesi'ne kadar olan bölümlerde eski konutlar var.
Evet.
Ve bu konutların hepsi harabe halinde. Kimisi yıkılmış, kimisi yıkılmamış.
Evet.
Yani 50-60-100 senelik binalar. Bu binaların çoğunda oturanlar yok.
Evet.
Biz ilk geldiğimizde burayla alakalı kentsel dönüşüm yapacağız. Ve oradaki vatandaşlarımız da bir şekilde en azından ev sahibi yapacağız. Geri kalan da belediye gelir kaynağı olarak konut sorununu da çözmüş olacağız aynı zamanda.
Anladım.
Ve oranın da mezmelelik olan yani harabe görüntüyü bir en azından şehir görüntüsüne getireceğiz.
Birincisi anladım. Birincisi okul, ikincisi kentsel dönüşüm, doğru mu?
Ve olmazsa olmazımız altyapı. Şu anda şöyle söyleyeyim. Burada şu an durduğumuz bina ve yan taraftaki yeni binada şu anda 60 hane kalıyor.
Evet.
Ama 60 haneyi de bizim kanalizasyon olarak verdiğimiz hat bundan 70-80 yıl öncesi yapılmış olan hatlar. Yani tabii halen tıkanıyor.
Yarın tıkanacak.
Yani kanalizasyonumuz yok. Eldivan'da kanalizasyonumuz yok. Ha, bununla ilgili kanalizasyonun boruları, logalları geldiğini biliyoruz. Ama her ne hikmetse bu borular başka yerlere bir şekilde transfer oldu. Neyin karşılığında transfer oldu, ne oldu bilmiyoruz. Ama Eldivan'ın göbeğinde, Eldivan Anıt Meydanı'nda şu anda kanalizasyon eski hatlarla çalışıyor. Yok. Böyle bir şey olabilir mi?
Allah Allah. Başkanım hayırlı olsun. Binayı da bitirmişsiniz.
Evet.
Halil Aydın kaçacak maçacak diyorlardı ama maşallah <laughs> binayı dikmişsiniz oraya. Allah hayırlı etsin diyelim.
Vallahi biz dediğim gibi Eldivan'da doğduk, büyüdük, yaşıyoruz ve ölene kadar da buradayız. Biz buradan kaçmayız da, bizi kimsenin kaçıracak da gücü de yetmez yani.
Gücü de yetmez diyorsun.
Onlar diyen insanların akıbetleri zaten ortada. Yani Eldivan'dan Çankırı'ya gel gitmekle Eldivan'da yaşamayan insanların dedikoduları. Bizim ocağımız burada tutuyor. Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok.
İl başkanımız da şey dedi, Eldivan Belediyesi'ni aldığımız zaman Eldivan Belediyesi'nde Eldivanlılar çalışacak.
Evet.
Ondan sonra Eldivan haricinde başka birini buralarda çalıştırmayacağız. Ona ne diyorsunuz başkanım?
Şimdi ya ben de aynı konudayım. Yani sonuçta çalışacaksa Eldivanlı vatandaş çalışmalı. Ha, teknik personeldir bir şey diyemem. Yani ama yani yoktur.
Burada yoktur.
İhtiyaç vardır.
Yani
Amenna. Mühendistir, mimardır, veterinerdir. Ama onun dışında siz beden işçisini dahi Çankırı'dan aldıysanız biz buna karşıyız. Ha, biz geldiğimizde biz kimsenin işiyle, aşıyla, gücüyle sorunumuz yok. Ancak biz geldiğimizde herkes bir görevi olacak.
herkes işini bilecek.
Herkes işini bilecek. Yani biz belediye iş ve iş bulma kurumu gibi haline getirmeyeceğiz. Biz belediye hizmet kurumu.
Yani belediye Yangel Osman yeri değil, doğru mu?
Yani 50-55-60 işçi var belediyede ama sokağa bakıyoruz 5 işçi. Şimdi bunları buraya doldurdunuz. Bunların maaşını ödemek için kredi, kredi, kredi çekiyorsunuz.
Kim ödeyecek? Yok.
Yani şunu mu diyorsun başkanım, Eldivan Belediyesi borç batağında mı?
Yani belediye borç batağında şu anda mevcut işçilerin dahi SSK'larını ödeyemediği için belediye hacizlik.
Allah Allah.
Evet.
Eldivan Belediyesi aciz.
Eldivan Belediyesi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan işçilerin maaşlarını ödeyemediği için hacizlik. Biz belgeyle konuşuruz.
Tamam, bu sizin iddianız şu anda.
İddia değil, biz belgeyle konuşuruz.
Anladım. Yok ya, şu anda iddianız.
Belgeli. Evet.
Yani belge olmadan iddia ediyorsun ha.
Biz iddiamızı açıkla dediklerinde biz paylaşırız vatandaşımıza.
Peki başkanım, o zaman şöyle bir şey sorayım. Yani otomatikman şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Halil Aydın diyelim Eldivan Belediye Başkanı oldu.
Evet.
Peki Eldivan'ı bu borç batağından, o sizin iddia ettiğiniz borç batağından Eldivan <laughs> Halil Aydın kurtarabilecek mi?
Kurtaracağız inşallah. Çünkü bizim projelerimiz net. Üretime dayalı, hizmete dayalı ve gelir, yani bizim veremeyecek hiçbir bu açıkladığımız projelerin hiçbiri hayal değil. Biz Eldivan Belediyesi'ni gelir getiren bir belediye haline getireceğiz. Yani elini açıp da devletten gelen paraya
Ne yapacaksınız peki başkanım Eldivan'da? Yani gelir neyle gelecek? Fabrika mı getireceksiniz Eldivan'a?
yok, biz projelerimizi açıklayacağız. Çok yakın zamanda açıklayacağız.
Yakın zamanda <laughs>
Ama en büyük gelir kaynağımız dediğim gibi konut üzerinden olacak.
yani şöyle sürprizlere hazır olun.
Tabii konut üzerinden olacak ve üniversitemize getireceğiz. Tekrardan buraya getireceğiz. Yani en azından buranın ekonomisi canlanacak.
Peki o alana üniversite binası mı yapacaksın?
Yok, biz oraya yapmayacağız üniversite binası.
Meydan mı olacak orası başkanım?
Biz oraya dükkan da yapmayacağız. Bizim projemizde oranın belli bir bölümünü meydan yapacağız. Belli bir bölümünde kapalı pazar yeri yapacağız.
Çok güzel.
Yani meydanı bir nebze olsun genişletmiş olacağız.
İtfaiyemiz var değil mi Eldivan'ın?
Ya Eldivan'ımızın bir itfaiyesi var ama yetersiz. Yani merdiveni dahi yok. İtfaiye personeli yetersiz. Yani itfaiye personelinde gerçek itfaiyeci kalifiye elemanında sıkıntı var.
Başkanım çok böyle gerçekten acayip iddialarınız var.
Evet.
Niye? Yani itfaiye var ama merdiveni yok değil mi?
Evet, merdiveni yok.
<laughs> Ya vallahi başkanım bu çok farklı bir röportaj olacak.
İnşallah
Peki başkanım ben şey diyeyim, yani sorunlar gerçekten sizin anlattığınıza bakılırsa Eldivan'ın bayağı çok büyük sorunları var.
evet. Çok. Çok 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 büyük sorunlar var.
Peki belediye başkanı olursanız bu işte yazlık, sezonluk, işte bağ bahçe arazileri, ne diyorsunuz siz ona?
Hobi bahçeleri dediğimiz alan.
Hobi bahçeleri, bunlara izin verecek misiniz?
Evet. Biz kaçak yapıların hiçbirine izin vermeyeceğiz.
Kaçak mı değil mi başkanım bunlar?
O yapıların genelliği kaçak ve halen de yapılıyor ve halen de yapılmasına belediye başkanı göz yumuyor. Biz buna karşıyız. Çünkü orası Büyükova projesinde zaten orada imar olmadığı için oraya yapılan Kulüp olsun, bina olsun, hepsi kaçak. Şimdi biz onlara mümkün mertebe biz yukarı tepelerde, yani tarım arazisi dışındaki yerlere imar açarak vatandaşlarımızı oraya yönlendireceğiz. Yapmak istiyorlarsa evde yapabilirler, hobi bahçesi de yapabilirler, işte kendilerine kulübe de yapabilirler ama dediğimiz tarım arazilerine biz yapılaşmaya engel olacağız. Ya biz tarımla ilgili projelerimiz var. Tarımla alakalı. Yani biz tarım ve hayvancılıkla alakalı gerçekten projelerimiz var.
Seracılıktır, fideciliktir.
Yani bizim Eldivan'da meralarımız var ama meralarımızın ıslahı yapılmadığı için hayvancılığa tam yeterli değil. Biz belediye olarak eğer o görev nasip olduğunda meraların ıslahını, sulamasını, bütün her şeyini kendimiz yapacağız. Ve hayvancımızın hizmetine sunacağız.
Yani şunu diyelim o zaman, Halil Aydın Eldivan'ı lafla yeşil eldivan değil, gerçek manada yeşil eldivan yapacak diyebilir miyiz?
Yok. Aynen öyle. Çünkü bizim başka gidecek bir eldivanımız yok.
Her dönem duyduğumuz bir şey var. İşte Eldivan'ı Ankara'nın Beypazarı gibi yapacağız. Eldivan Ankara'nın Beypazarı gibi neden <laughs> olacak diye sorsak.
Vallahi
Veya Halil Aydın bunu başarabilir mi?
başarırız yani. Bunda başaramayacağımız, biz dediğimiz her şeyi bugüne kadar başardık. Bundan sonrasında başarırız yani.
Yaptık, yapacağız.
Ya biz yani bize yapılamaz denen her şeyi biz yaptık. Bundan sonra da yapacağız yani.
Anladım. Peki başkanım, buradan Eldivan halkına ne söylersiniz? Zaten söyleyecek çok şeyiniz var ama biz böyle ön bir giriş yapalım. Eldivan halkına burada ne dersiniz?
Valla Eldivan halkımız geleceğini belirleyecek.
Evet.
Burada A partisi, B partisi, C partisi olayı yok. Biz burada particilik gözetmiyoruz.
Evet.
Biz göreve geldiğimizde bize oy vermeyen vatandaşlarımız, işte bilmem ayrı şu parti bu parti, biz onlara kin nefret beslemeyeceğiz. Biz onları hala bizim abimiz kardeşimiz olarak göreceğiz. Selam vereceğiz.
Zaten ilk yaptığınız rozeti çıkartmak oldu röportajda.
Evet, evet. Ya biz bu dakikadan sonra biz her kesimden partilinin oyuna talibiz. Çünkü biz geldikten sonra kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kimseyi ayırmayacağız. Belediye iş alınacaksa sınavla, mülakatla hangi partili olursa olsun hak eden girecek.
Hak eden girecek.
Hak eden girecek.
Yani işi eline vereceğiz.
Ha, bu bizden partilimiz değil diye bunun bir inşaat işi varsa ona engel olmayacağız farz edin. Veya onun bir başka bir işi varsa ona engel olmayacağız. Yani biz herkesi kucaklayacağız.
Herkese kucaklayacağız.
Biz herkesi kucaklayacağız yani.
Başkanım Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim. Yeni başladık. Bugün Bismillah dedik. Adaylığınızı açıkladınız. Allah yolunuzu açık etsin. Bahtınızı açık etsin. Bizim unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Şimdi şu var, yani dediğim gibi projelerimizi açıkladığımızda herkes, vatandaşın her kesimine hitap eden projeler var.
Geleceğiz.
Ya biz şuradan yürüdüğümüzde bir sağlık ocağına giderken ya bir düzgün yoldan yürümek istiyoruz. Vatandaşımız da düzgün yolda yürüsün. Yani öyle yaptım oldu hizmeti değil. Yani asfalt attım ama asfalt değil.
Asfalt, hakiki asfalt atacağız. Hakiki ölçülerinde yollarımızı yapacağız. Vatandaşlarımızı temiz bir şekilde sokaklarımızda gezdireceğiz. Ha, bu. Biz vatandaşımızdan destek bekliyoruz.
Anladım.
Eğer desteklerini de verirlerse biz bu memlekete hizmet etmek istiyoruz. Hizmet, başka hiçbir şeyimiz yok.